Herkese merhaba arkadaşlar, ben Torch Gaming'den Can. Bugün sizlerle beraber Survivor Games'in ikinci bölümündeyiz. Hemen bakıyoruz. Map'te tamı tamına 5 arkadaşımız var. Galiba biri daha girdi. Aynen 6 arkadaşımız var. Ve 7 oldu. Oo, ilk defa bu kadar çok. Bakacağım. Ortada öldürebildiğim kadar öldürmeyeceğim aslında. Benim peşine takılacağım. Ama targetlanmayacağım elbette. Onu öldürdükten sonra trene gideceğim. Trende belki birkaç kişi bulurum. Map küçük olduğu için aslında küçük değil de yani bilinen yerler az olduğu için burada. Yani millet trene falan gittiği için bu den bilindik yerlere gidecekleri için korkmuyorum. Abi kim saçmadı bunu? Süper ya. İlk defa bana böyle chest. Bak size yemin etmeyeyim de bu kadar güzel chest bana ilk defa çıktı. Tamam abi. Ben birine targetlanmayacağım burada. Çünkü zırhı iyi olanlar vardı diyeceğim de şu jumper falan. Gel buraya dostum. Gel buraya. Arkamda biri var mı? Taş kılıç çıkardı. Oğlum ben seni taş kılıcına mı korkacağım? Salak. Gel buraya. Hiçbir şeyden kaçamazsın. Gel buraya. Diyeceğim de adam beni yer. Yani. Abi adam bakın. Yemeği de var abi. Süper ya. İlk defa böyle birini gördüm. Suya girdi deşti ağzıma. Ama o sudaydı. Gel buraya şimdi. Gel buraya. Senin ananın ellerini kıracağım. Gel buraya. Senin ne yapacağını biliyorum. Ortaya gideceksin, bekleyeceksin. Sesleri açacak şimdi yavaş yavaş. Gel buraya. Gel. Gel buraya bebeğim. Gel buraya. Hadi. Hadi bebeğim. Hadi hadi gel buraya. Yemek yedik. Hiçbir şeyden kurtarmak için. Lan adam nerede? Ha, öldürdüm ya. Havada 5-6 kez vurdum mu burada adama. Adam map'e kaybetmiş değil de. Şey olacak değil de yemeğim yok abi. Chest bulmam lazım acilen, yemeğim yok çünkü.
Umarım bu oyunda kazanırız. Map'te ben yokum. Bir tek ben yokum aslında map'te. Oyun öyle gösteriyor. Ondan inşallah boş çıkmaz ya. Hadi bakalım bak. Çok üzülürüm boş çıkarsa. Çıktı. En azından çıktı. Üf, yemek çıksın abi. Çok korkuyorum. 3 kalbim var. 3 kalp mi neyim var ya? Ne oğlum ya? Çok kaçacağım arkadaşlar. Hiç dalmayacağım. Ben geliştiğim kadar geliştim. Belki arkadan dalarak öldürürüm. Yemek çıkmazsa ben felç. Çünkü artık galiba bu ülkede yemek barı yok ama acıkma diye bir şey var mı bilmiyorum. Adam durduk yere yemek yemezse canı gitmeye başlıyor. Bu da beni üzdü. Öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Evet, şu anda en kötü Survival Games'imi geçiyorum. Bu kadar geliştik ve yemeğim yok. Abi millet chestlerde yemek bırakılmıştır galiba, değil mi? Burada bir savaş olmuş. Anladım bunu çünkü yapmışlar. Chestler yenilenmiş hemen ortaya. Hemen hemen hemen. Dutch Mingo hadi. Yetişmem lazım hemen. Abi hadi lütfen ya. Olmaz böyle bir şey. Tam mutlu oldum derken gözden çıktım. Al. Al senin ananın da babanın da. Ebenin var ya ebenin ebenin. İlla var ya. Abi dağlardan gidiyorum. Düşme korkusuyla var ya altıma sıçacağım. Aha da geldim sıçtım ağzına. Dur bekle orada. Abi yemek gördüm ilk defa. Şu an o kadar mutluyum ki.
Kelebek gibiyim şu anda. Gel. Gel buraya gel. Heh, gel buraya. Tamam abi öldüm öldüm. Hemen benim özel taktiğimizden deneyeceğiz. Bakın bu gerçek bir PvP taktiğidir. İyi bakın şimdi. Şu adam bakın tahta kaçma. Gel buraya ya. Seni gördüm, benden kaçamazsın. Sana targetlanacağım çünkü gelişim. Senin de aptal. Benim oradan gideceğimi mi zannettin sen ya? Üf. Neyse arkadaşlar. GG ilk denememizde de aldık. Bir dahaki arkadaşlar Survival Games bölümümüzde görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve kardeş kanalımız Prodis Gaming Spor'a abone olmayı unutmayın. Orada da gerçekten sizi bilgilendirecek Minecraft'la ilgili videolar var. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.